Evet Hulusi, ablanın şeklini çıkaralım mı? Legolarla Fatma'nın şeklini çıkartalım. Hadi bakalım. Hadi beraber yapalım. Ben ayaklarından başladım.
Ben de kafasından kafa.
Sen nereden başladın? Tamam. Ben de ayaklarından yukarı doğru çıkıyorum.
Ben de yukarı doğru. Ben ben, ben arkadaşlarım. Bol çıkartacağım. Bol uzak mı deme? Deme anne.
Evet anneciğim. Yarış yapalım mı seninle?
Hı hı.
Hadi. Hızlı hızlı dizmeye çalışalım. Ben öbür diğer ayağa geçtim Hulusi. Sen neredesin?
Ben de kafasında.
Ben bitiriyorum.
Hulusi. Ben de kafasında ya. Sen buldun.
Hadi Hulusi hadi çabuk biraz.
Keseceğim ellerimi. Geç.
Neredesin sen şimdi?
Kafa. Ne? Ben şimdi
Hayır Fatma kımıldama.
kımıldama.
Uzat ellerini anneciğim.
Ben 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 yoga getirdim.
Hadi diz diz diz.
Ben
Burası bitti. Bakalım nasıl görünüyor. Oo, güzel oldu Fatma.
yoga bitiyor anne bak. Yoga
Yeter anneciğim, o artar. Bitti mi? Hadi kalk Fatma şimdi.
ama olmadı.
Yavaşça kalk tamam mı, bozmadan.
Ama olmadı.
Kalk kalk kalk.
Ama olmadı. Baksana olmadı.
Oldu oldu.
Orası olmadı.
Aa, çok güzel oldu.
Ha oldu.
Oldu değil mi? Çok güzel oldu.
Anne orası yıkıldı.
Neresi yıkılmış?
Neresi çok nasıl güzel oldu.
Çok güzel oldu. Anneciğim. Anneciğim. Kaçın çocuklar. Karton ket çıktı. Şeklinden karton ket çıktı kızım.
Anne.
Aa, ne yapacağız şimdi?
Kafam.
Atın atın oyuncak atın. Şurada oyuncaklar var. Atın oyuncak atın. At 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 git git. Karton ket geldi. Fatma'nın şeklinden çıktı.
Anne.
Atın çocuklar da gitsin. Git karton ket. Neden geldin buraya? Git. Vurun çocuklar vurun. Vurun çocuklar. Aa, sinirlendi bize doğru geliyor. Çocuklar kaçalım. Kaç kaç kaç. Kaçın çocuklar kaçın. Geliyor kaçın, neredesiniz? Gelin buraya. Gel anneciğim oraya gitme gel. Gel gitme gel. Gel gel. Gel tamam gel gel. Gelin gelin. Gelin saklanalım gelin.
Hadi hadi.
Gelin saklanalım, mutfağa geçin. Mutfağa saklanalım. Kutuya girin kutuya. Kutunun içine girin. Bizi bulamazsın. Gel Hulusi sen de.
Ya ama yer kaldı.
Gelin saklanalım. Ben de buraya gireyim. Sessiz olalım gitsin tamam mı? Çok sinirlendirdik. Bakalım gitmiş mi? Gidiyor galiba. Bak kapının orada çocuklar. Koşuyor koşuyor koşuyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ses yapmayın. Ses yapmayın çocuklar. Bizi duyacak çocuk. Çocuklar bizi duyacak. Ses yapmayın. Canım hadi gel gel. Gelin buradan da kaçalım. Siz orada kalın ben gidiyorum. Hadi çık, çıkın buraya gidiyor ya.
Anne ben çıkamıyorum. Ben sıkıştım.
Bak orada ya. Bizi arıyor.
Anne geliyor.
Bizi arıyor gelin.
Ah. Ah.
Dikkat et dikkat et şurayı Fatma. Fatma dikkat et Fatma. Nereye saklanacağız çocuklar şimdi? Ne yapacağız?
Anne, anne geliyor.
Gitti herhalde. Gelin de bakalım gitti. Bakalım gitmiş mi?
Ah.
Gitmiş gitmiş. Gitmiş çocuklar tamam. Uf, haşır ettik her tarafı.
Of ya şeklim de bozuldu.
Dağıttık. Şeklinde bozuldu. Tamam tekrar yaparız Fatma. Ne olacak sanki?
Sıra bende olsun.
Ay çocuklar geldi bakın. Orada tam Chucky. Ay geliyor kaçalım hadi.
Anne! Anne burada kaldı. Anne!
Hadi hadi Fatma hadi Fatma.
Ayağım kaldı.
Anneciğim geliyor yanınıza geliyor. Ay çok çirkin bu ya.
Anne burada kaldı.
Çok korkutucu. Hadi çocuklar hadi hadi. Çocuklar. Fatma Hulusi sarı kaydırakta. Hadi kayın bakalım. Hoppa.
Çok güzel. Çok güzel. Şuraya çıkar. Evet buraya çıkacak.
Hadi bakalım oraya da çıkın. Ay burası da çok güzelmiş. Çıkabilir misiniz?
Evet.
Hadi çıkın bakalım. Ahmet sen ne yapıyorsun burada?
Ben de sallanıyorum.
Aa, Ahmet de sallanıyor ya.
Aa, bura rahatmış ya, biliyor musun? Aa ne güzel.
İyi sallan bakalım. Hey, Ahmet yanında kim var biliyor musun?
Aa o da kim ya?
Kim bu?
Aa, Çaki, Çaki.
Chucky evet o da sallanıyor seninle. Ay çok çirkin korkutucu ya. Bak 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 nasıl sallanıyor. Ay parka oynamaya gelmiş herhalde.
Olabilir.
Ay çocuklar.
Ama çocuklar görmesin, korkar.
Çocukları karşısına çıkarsa.
Korkar çocuklar ha.
Ahmet Chucky gitti.
Nereye gitti bu?
Ya görmedim.
Allah Allah, birdenbire kayboldu ya.
Çocukların yanına mı gitti yoksa Ahmet ya?
Ola, ola yok, onların yanında da yok.
Aa nereye gitti acaba? Ahmet Chucky tam arkanda. Ay düşürdü Ahmet'i. Ahmet bir şey oldu mu?
Of.
Ah yaramaz Chucky seni. Bak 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 salıncağın üstüne çıktı.
Ben kaçayım buradan ya, çocuklara bak.
Çocukların yanına gitmesin sakın. Çocukların yanına git. Bu burada oynasın biraz. Fatma Hulusi, Fatma Hulusi.
Efendim.
Parka kim geldi biliyor musunuz çocuklar? Chucky.
Çöke mi?
Evet. Çok korkutucuydu. Anneciğim buralarda. Çocuklar gitmemiz lazım. Hadi hadi. Hadi hadi oynamayı bırakın.
Yok. Anne bir şey olmaz.
Ya o çok korkutucu çocuklar. Siz korkutur.
Değil.
Hadi hadi gidelim. Çok tehlikeli o.
Anne değil.
Ya çocuklar diyorum, hadi evimize gidelim.
Yok.
Ay çocuklar geldi bakın. Orada tam Chucky.
Anne.
Ay geliyor, kaçalım hadi.
Anne. Anne burada kaldım. Anne.
Hadi hadi Fatma, hadi Fatma anneciğim geliyor, yanınıza geliyor.
Ayağım kaldı. Anne.
Ay çok çirkin bu ya.
Anne burada kaldı.
Çok korkutucu. Hadi çocuklar hadi hadi. Hadi kaçmamız lazım. Babanız bekliyor.
Anne. Anne burada kaldım.
Hadi hadi gelin. Gelin hadi. Ahmet Ahmet bunları kurtar. Kurtar Ahmet, evet. Hadi kaçalım ya, evimize gidelim.
Attım çok.
Ya daha siz oynuyor musunuz? Chucky arkanızda.
Yok çocuklar.
Evet.
Ya bakar mısınız bak sizin. Ah o da dönmeye çalışıyor. O da dönmeye çalışıyor. Vur Ahmet ayağına vur. Ah uçtu gitti. Buraya geldi Ahmet ya. Ah. Ölecek, vur vur. Küçüldü, küçücük kaldı.
Eve gidelim ya.
Hadi ya hadi ya. Burada duruyor daha halen ya. Bizi, bizimle oynamaya çalışıyor ama bu, sen çok tehlikelisin.
Hadi hadi gel tamam.
Hadi sen de evine git Chucky. Bizi takip etme. Ya sizin arkanızdan geliyor bu da. Ahmet.
Ağzına tutmuştu. Manyak.